Buradasınız Gazze'de. Küçücük bir toprak parçası ama direniş ve acı dolu hikayelerle dolu. Burada hayat alıştığımız gibi akmıyor. Çocuklar top oynamak yerine savaş uçaklarını görüyor. Yaklaşık iki milyon insanın yaşadığı bu yer, dünyanın en yoğun nüfuslu bölgelerinden biri ve aynı zamanda en büyük açık hava hapishanesi. iki bin altıdan bu yana İsrail'in ablukası altında. Gazze'ye giriş çıkışlar yasak, temel ihtiyaçlar kısıtlı, elektrik günde sadece birkaç saat geliyor, hastaneler çöküşte, okullar yıkık. Ama insanlar yaşamaya devam ediyor, belki de yaşamak denirse buna. Her birkaç yılda bir, yeni bir bombardıman başlıyor, yüzlerce sivil hayatını kaybediyor. Dünya izliyor ve kınıyor, sonra her şey unutuluyor. Ama Gazze unutamıyor. Burada acılar her gün yeniden yaşanıyor. Bir çocuk oyuncakları bombalarla gömülen toprakta bir annenin kucağı boş kalıyor. Bir baba evladını mezara koyarken fark etmiyor. Çünkü onun bedeni yarım. Gazze sadece bir yer değil, umut ile umutsuzluğun iç içe geçtiği bir hikaye. Aynı zamanda direnişin de adı, yıkıntılar arasında ayakta kalmaya çalışan bir halk var. Bir çocuk hala kitap okuyor, bir öğretmen yıkık sınıfta barış yazıyor, bir doktor elektriksiz ameliyathanede hayat kurtarmaya çalışıyor. Filistin halkı direnişi silahla değil, hayatta kalmakla savunuyor. Ve biz sosyal medyada bir görsel paylaşmak mı, protestolara katılmak mı, yoksa sadece izlemek mi? Unutmayın, Gazze bir insanlık sınavıdır ve sessiz kalan herkes kaybediyor.